Öğrencilerimiz zaman zaman ders çalışırken verimsizlikten şikayet ediyorlar. Verimli ders çalışma programını ya da verimli ders çalışma teknikleri diye bir başlığımız var bizim rehberlik modülünde.
Hı hı.
Peki bu modülden yola çıkarak öğrencilerimiz için verimli olan şeyler nelerdir? Bunlar hakkında bize bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Hı hı.
Daha önce biz bununla ilgili bir sürü canlı yayın da yaptık, videolar da yükledik.
Evet.
Ama Aralık ayında sınava çok az bir zaman kalmışken ya da ara sınıflarımız için yazılı dönemleri olduğundan bir hatırlatmak gerekiyor.
Unuttular onları. <laughs> Hı hı. Evet.
Unutulmuş şeyi hatırlatmak gerekiyor. Bu konuda ne diyebilirsiniz bize?
Aslında en başta hani bu bir yöntem değil, yapılması gereken şey ne? Herkesin bildiği klasik bir şey, aktif dinleme.
Evet.
Nedir bu?
Öğrencimiz sınıfta dinleyecek.
Evet, aktif bir şekilde dinleyecek. Ders derste öğrenir, bunu herkes söyler tabii ki de. Bu aktif dinleme çok önemli çünkü ne oluyor? Dinliyorsunuz, dinledikten sonra artı yanında bir de not tutarsanız öğrenme aslında bayağı bir gelişip bayağı bir pekişecektir. Çünkü neden? Ben şunu anlamıyorum öğrencilerimizde gerçekten. Çocuk işte öğretmeni dinliyor, böyle dinliyor. Hiç yazmıyor, hiçbir not yok. Sonra eve gidecek, ders çalışacak. Nereden ders çalışacak? Hani elinde bir materyal yok. Mesela ne yapıyorlar işte, kitaplar çok uzun diyorlar. İşte oradan çalışamıyoruz, bir sürü içinde gereksiz bilgi de var. Kitaptan çalışmak istemiyor.
Evet.
Not tutmuyor kendisi kısaca. Ya da not tutuyor mesela, kitabı tam özet çıkartıyor. Ne yapıyor? <laughs> Onu olduğu gibi getiriyor.
Evet, yani 50 sayfalık kitabı 50 sayfa özet çıkarıyor.
<laughs> Yani aynen öyle. Ne oluyor işte, resim var arada, o işte 48 sayfa. Ne oluyor sonra? Sözde elimizde materyal var. Bu özet. Halbuki kitabın aynısı. Yani not tutma ile ilgili zaten geçmişte video çektik. Onu da mutlaka tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Not tutmayı iyice öğrenmek lazım. Çünkü verimli çalışmada not tutma ve etkin dinleme çok çok önemli. Mesela ne yapabilir arkadaşlarımız? O da çok güzel. Bizim videolarımızı izlerken mesela zaten videoların PDF'leri sitemizde yüklü.
Evet.
Onları kesinlikle
Konu özetleri, hani önemli noktalar ya da sorular da yüklü. Öğrencilerimiz videoyu izlerken evet.
çıktılarını almalılar ve oradan takip etmeliler. Ne var işte, sorular var. Mesela soruları oradan çıkartıp PDF'in üstüne çözdükten sonra ne oluyor? Hocalarımız mesela canlı yayın yapıyor. Canlı yayınlarda o soruları çözüyor. Oradan takip etme çok önemli. Yani şey değil, tamam görsel hafıza var, görsel öğrenme de var ama sadece ekranda işte bir adam çıkmış anlatıyor ya da öğretmen derste sınıfta çıkmış tahtada anlatıyor. Ben bunu beynime kaydediyorum gibi bir durum yok. Çünkü bir noktadan sonra beynimiz nankör. Yani hepimiz unutuyoruz.
Evet. Yani öğrencilerimiz burada aslında ders çalışırken birçok duyu organına da hitap etmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Hani videoyu izliyor, sesi duyuyor. Ondan sonra not tutuyor, kinestetik yani dokunması gerekiyor.
Hı hı.
Aynı anda böyle birkaç duyu organına hitap eder şekilde ders çalışırsa ne yapacak? Aslında verimli ders çalışma tekniğini kendisi oluşturmuş olacak.
Kesinlikle. Yani tabii burada da neyi çözmeliler? En iyi bunların içerisinde hangilerini yaparak öğrenebiliyorlar. Çünkü bunu sadece işte gerçekten görsel hafızası çok gelişmiş öğrenciler olabilir. Sadece gerçekten bir sayfaya bakmakla Aklında kalabilir o çocuğun, hani dinlemesine gerek yoktur. Ya da mutlaka yazarak öğreniyordur. Kendisi aynı şeyi yazar durur. Yani şu var mesela, hani formüller vardır.
Evet.
Ben de öğrenciyken kağıdı alırdım, formülleri yazardım. Onları yazdıkça yazdıkça aklımda kalırdı. Bir bak, yani ezberlemek de değil, öğreniyordum mesela. Hani böyle öğrenciler de var. Burada yine hep aynı noktaya geliyoruz aslında. Öğrencinin kendini tanıması. Nasıl öğreniyor?
Evet. Yani öğrenci kendini tanıdığında aslında verimli ders çalışmasını da oluşturabiliyor.
Hı hı.
İster yazarak, ister dokunarak, ister dinleyerek, ister izleyerek ya da hepsini aynı anda kullanarak bu şekilde bir şey oluşturabiliyor.
Hı hı.
Peki bunun yanında Pomodoro diye bir teknik var.
Evet.
Bu nasıl bir teknik? Bazı arkadaşlarımız çünkü bir saat boyunca masada oturmaktan sıkılabiliyorlar.
Hı hı.
Ki canlı yayınlarımızda çok fazla bu teknik üzerine durmuştuk biz. Hani sizinle de, Vural Hoca'yla da.
Hı hı.
Bir de hatırlatmak gerekiyor. Tekrar hatırlatmak lazım. Şu an mesela daha küçük sınıflar bizi izliyorsa bu tekniğin ne olduğunu bilmiyorlar.
Evet. Yani şimdi ne yapacak arkadaşlarımız? Diyelim ki biz ne diyoruz? En az aslında 20 dakika, en fazla da 40 dakika dersin başında durulmalı.
Dikkat süreleri zaten bunlar.
Evet, kesinlikle 20 ile 40 dakika arasında değişir bireyden bireye. Eğer ki bu şekilde 40 dakika duramayan öğrencilerimiz varsa 20 dakika oturacaklar dersin başına, 20 dakika derslerini çalışacaklar, arkasından molamızı vereceğiz.
Önemli.
Sonra bir 20 dakika daha oturacağız, çalışacağız, tekrar molamızı vereceğiz. Şimdi bu mola süreleri de çok önemli.
Evet.
Çünkü bu mola şu demek değil arkadaşlar. Bir tane derste çalıştınız, en sevdiğim dizi varmış, 2-2,5 saat sürüyor şimdi diziler. Ben gideyim bir mola vereyim, şu diziyi izleyeyim de sonra gelip çalışmaya devam edelim. Bu bir mola değil. Siz o gün artık çalışmanızı kapattınız, tamamladınız.
Evet.
Bu demek. Şu var ama tabii ki de ders çalıştıktan sonra o ödül kısmı. Mesela ödülden hiç bahsetmedim. Bunun da altını çizmek istiyorum. Kendinize o gün hedef mi koydunuz? Bugün işte ben 200 tane soru çözeceğim. Bugün işte şu dersten şu konuları bitireceğim. Ondan sonra sinemaya gideceğim. Ya da televizyonda işte maç var. Babamla beraber maçı izleyeceğim. Bu hedefler de konulsun ama bu hedefler konulup onlara ulaştıktan sonra bu ödülleri alalım. Yani bu programı yarım uygulayıp hadi bakalım maç saati geldi ben kalkayım değil. Çünkü şu da teşvik edecek. Hep motivasyon diyoruz ya. Bu işte çocuğun kendine yaptığı bir motive şekli. Nedir? Ben bu dersi bitirirsem karşılığında işte sinemaya gidebileceğim. Karşılığında maçı izleyebileceğim. O yüzden hani bir an önce programa uymalıyım, onu bitirmeliyim diye düşünecekler.
Yani bu şekilde ödüllendirip ne yapacak? Kendi kendine aslında kısmen de olsa gaza getirmiş olacak.
Evet.
Verimli ders çalışma tekniklerinde Pomodoro'da hani dedik ya 20 dakika çalışıp 5 dakika ara vermek, 20 dakika çalışıp 5 dakika ara vermek.
Hı hı.
4 Pomodoro'dan sonra öğrencimiz 20 dakika ara verip kendine daha büyük bir ödül de verebiliyor. Bunu da hatırlatmış olayım son kez.
Evet.
Bu sayede dediklerimizden yola çıkarak ne yapabilir öğrencilerimiz? Verimli ders çalışmalarını daha da verimli hale getirebilirler.